Space'e mi koyuyorduk? Shift space miydi? Öyle bir şeydi.
Shift, shift.
Oo!
Ya.
Oo!
Emine
Selde selde.
Oldu.
Çok iyi, hadi Kadir.
Kafe o pası nasıl oradan?
Geldim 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 içeride.
Alamıyorum.
Çok güzel attı.
Kolaydı beyler.
Çok güzel attı bu arada.
Çok güzel gol değil kanka. Bir kere aldı topu. Onunu sikeyim.
Sercan şu duvardan vurdurma muhabbetini yapman lazım kalede.
Ortadayım, penaltı noktası.
Ne yaptın?
Ne yapıyorsun lan bu ne?
Onu nasıl yaptın oğlum?
Onu nasıl yaptın amına
Ben biliyorum amına.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Var ya, var ya, bütün ne oluyor oğlum, şuradan çıksın top artık lan, ne yapıyorsun?
Her şeye bak amına.
Bone klavyeye yumruk atarak oynuyor oyunu amına koyayım.
Bırak bırak bırak.
Tamam tamam.
Aha ver ver pas ver pas ver. Süper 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 süper.
Gel sen de.
Helal lan sana.
Gel işte ya.
Alp ister
Sen de Ero.
Oğlum o topu nasıl almıyorsun sen?
Eray orta.
Ananı sikeyim. Oğlum ya!
Oğlum çok fena blokladım ya adamı.
Yürü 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 yürü.
Sağdan çık. Heh.
Gir bas gir bas. Yana bas. Yana A bas A bas.
Koşarak kay.
Eray koş shift.
Amına koyayım.
Helal lan Eray.
Kale boş.
Kanka siz mal mısınız?
Bu kale niye boş oğlum ya?
Bir kere zıpladım.
Kanka çekiyor da.
Emir içerideyim ha.
Hızla koşarsan atıyor topu.
Yok hızla koşmuyordum.
Ha.
Vur Eray gelişine.
Amına! Lan!
Ya.
Pas at oğlum.
Ya orospu çocuğu ya.
Anlamıyorum amına koyayım ya.
Gel Seco gel Seco gel Seco. Ananı sikeyim, mouse üç yüz altmış döndü.
Ente... Ne yapıyorsun lan bu ne?
Bu ne karede oynuyor.
Geliyor.
Ah, ah. Güzel güzel.
Çok iyi Bonem. Ah biraz daha hızlı gitse.
Olmadı.
Tamam Seco verdi.
Lan
Oldu oğlum.
Kanka bu lan ters tutuyor adam oğlum, seni döverim burada. Oğlum adam ters tuttu.
Ya gol atmamız lazım, hadi hadi.
Ercan.
Ah be.
Oğlum pas vermedim ben.
Şov yapmadan. Şov yapmadan ya. Hayır.
Masum. Attım masadan düştü amına bak, masadan düştü amına koyayım.
Hayır hayır.
Lan oğlum.
Koyayım senin.
Oğlum kanka ben bu çocuğun anasını sikeceğim. Kanka. Oğlum.
Tam ayağıma oturdu her yine.
Aa, Emir geldi açıldı.
Geliyor Emre.
İçerideyim bu arada.
Oy.
Oo! Sonunda amına koyayım ya.
Oh be.
Amına koyayım ya.
İzleyelim golü izleyelim.
Öyle nasıl diyor?
Bak amına kodum.
Kes.
Bana da bana da girdiler.
Al Eray.
Ero sen de attın bunu Ero.
Bitir onu.
Geldi adam geldi. İşte bu. İşte bu. Tamam öğreniyor öğreniyor.
Ne oldu yarram? He? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Yan tarafa atladım penaltı gibi. Yarram he? Ezik seni, ezik.
Yendik yendik hadi. Bir daha
Ne oldu, oyunu öğrendim artık yiyorsun benden yarramı he?
Lan beyler en sağdaki boş.
Peki attım bunu be.
Kanka çok ileri gidiyoruz ya.
Oy!
Bir şey diyeceğim. Ben, ben takım arkadaşım
doksana.
Bir ben vardım savunmada.
Adam dümdüz koşuyor bak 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 bak.
Allah'ını seven savunmaya gelsin.
Amına kodumun mini amına kodum.
Kanka ne vurmuş lan?
işte Bu, işte bu.
Adam çok soktun çek yazdı bir anda chat'e ya.
Aldın lan Hobbit. Sür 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 orta kes. Havada orta kes. Onun onun. Bir daha bir daha aynısından.
Emir bir daha aynısından bir daha vurayım lan ne olur lan.
Tamam aç.
Doktorumu diyeyim beyler.
Ya benim çalışın. Oy! Ne oldu yarram? Oyunu öğrendik. Ne oldu? Amcık.
Amına
Götelek seni götelek.
Ezik piç. Oynamayı bilmeyen piç.
Evet Kadir gel sen de ikimiz defans duralım.
Kanka bak.
Demiş.
Amına koyayım sana.
Ne yapıyorsun?
Ananı sikeyim.
Koyayım ya.
Alp içeri, Alp içeri.
Hayır. Emir?
Emir! Emir! İban'ı yolluyorum Emir. İban'ı yolladım Emir.
Beyler İban'ı biliyor musun?
Biz atamıyoruz amına koyayım. Sen nasıl attın ya?
Adam kafa golü attı oyunda ilk defa kafa golü.
Ben abi oyunda kafa golü görmedim.
Beyler uzaklaşın, sadece topu uzaklaştırın.
Amına kodumunun seni.
Uzaklaşın.
Emir, Emir aç, Emir aç.
Minik çok gittim minik.
Ya sadece uzaklaştıracağız topu ya.
Tamam affettirdim affettirdim tamam affettirdim amına koyayım.
Nasıl ya?
Şaka gibi. Abi ya.
Ay amına sokayım ya.
Kanka son saniye. Amına koyayım.
Bir bir takım ağacı.
Gel tekrar. Kadir lan. Oğlum topu tutamadım ya.
Tek yapacağınız pas ya.
Attın attın.
Atamadı atamadı kaydınız.
Sektirdim sektirdim.
beş kişi kaydık ya.
Sektirdim sektirdim sektirdim.
Blok, blok attım blok attım.
Aldık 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 aldık.
Olsun. Ben boşa kayıyorum ya. Boşa kayıyorum hep.
Lan oğlum.
Emir Emir.
Ben bu takımdan siktir olup gidiyorum. Ortada götünüzü sikeyim sizin.
İki iki. Son maç, son maç, son maç, son maç.
Beş tane, beş beş.
Son maç. Beş tane yedi, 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 beş tane, beş, beş, beş.
Özürler. Amına koyayım.
Arda be, gol be.
Emir?
Kanka çok iyi çıkardım lan.
Götünde patladı.
Emir.
Ere ortadayım.
Ere orta,
Orta nasıl açılıyor?
Vur ileri vur.
Sağ tık, orta sağ tık, orta sağ tık. Aldı oğlum.
Kanka minik yine yarram mı yalıyor yoksa? Bana bunun cevabını verebilir mi?
Sensational.
Minik yarram mı yalıyor kanka? Ben onu anlamadım.
Yakında
Ağzın yorulmadı mı lan amına kodum?
Ha? Ha?
Mutelemeye başlayacağım orayı.
Yalamaktan.
Görmeden.
Sercan bak sağ tık atıyorum geriye şey, şey yapıyor. Yeşil çubuğu.
Tam çünkü S'ye basarken sağ tık basıyorsun.
W mi basman lazım orada?
Emir?
Aha sik sik sik. Aha sik onu. Karısı etti karısı. Karısı etti karısı.
Kanka bu abi falsoyu da öğrendim.
dört bin beş yüz kilometre uzatıyor.
Falsoyu öğrendim. Minik falsoyu yarram minik.
Bak bak falso öğren dedi bak bak falsoya bak şimdi bak bak.
Ha? Kanka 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 bak bak hop oraya doğru tak.
Cahile bak, cahile bak, Falsoya bak, oo.
Kanka. Atabilirsin şu an.
O bu ne?
Mesela kanka bak bunun bir açıklaması yok. Bak.
Ere orta.
Bir açıklaması olamaz kanka.
Minik sus var mı bir ya?
Lan yiyordu. Tık tık tık. Ya kanka ya atamadım pardon beyler. Mal bunu da yiyordu ezik mal.
Kanka biz
Sol tıkla devam onun sağ tık sıkıntı.
Teco.
Ona yapıştı bana bırakmıyor ya.
Amına sokayım ya.
Onu onu satıyor.
Kanka.
Ah be.
Vur lan.
Ah be.
Çok iyi. Nereye aldın ya?
Eray çocuk eğlendiriyor. Eray çocuk eğlendiriyor.
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bir tane hareket öğrendi.
Harbi bir tane spamlayacak onu şimdi var yarraydık ya.
Ya sakin beyler ya.
Koştum sağdan.
Veremedim, veremiyorum ki. Sercan ne yapıyorsun? Sen, sen imparator anayı bacını götünü sikerim.
Ay mal.
Aptallar mallar.
Mal mal mal. Kim yaptı onu?
üç numara yaptıysa var ya büyük satıyor üç numara. Yok iki numara yapmış güzel. Emir. Şimdi? Poki lan!
Ah be amına.
Bitir Eray.
Bitir.
Amına
Kanka döndüremedim döndüremedim amına koyayım döndüremedim.
Geliyor geliyor. Mal oldu. Terse pas.
Kes lan içeri Eray.
Ay.
Ananı omu tuttu topa bak.
O ne ya?
Direğe çarptı, direğe çarptı. Tutmadı.
Kanka oğlum niye oğlum niye bu kadar fazla atıyor bir de?
Hobbit kendini sür bunu. Hobbit kendini Ortaya gidiyorum.
Emir bekle ortaya doğru gidiyorum. Ortadayım.
Kes ortayı.
Ananı sikeyim.
Berabere bitecek, berabere bitecek ya.
Hadi lan.
O bir tersteyim ya. Ben forvete gidiyorum.
Gel forvete gel Seco.
Eee.
Ne oldu oğlum orada?
Emir ne oldu amına koyayım, niye vurmadın?
Hayır.
Kanka, Bonus, bu boz bus mus bir şey açtı.
Tamam. Kanka, kanka.
Çok iyi lan bu ne? Çok iyi lan. Çok iyi lan. Lan, lan ne oluyor?
Topu göremiyorum.
Bana koyarım ha.
Ver ona.
Ere ere. Oğlum
Sercan içeri e, amına koyayım buranın.
Nereden çıktın?
Ekranımda top geçti orospu çocuğu.
Sen nereden çıktın?
Ne bileyim ya, zıpladı adam.
Allah belanı vermesin.
Ekranımdan top çıktı. Ekranımdan top çıktı. Korktum orospu çocuğu seni. Ananı sikeyim ya. Kanka Emir helal.
Emir Emir orta kessene lan gene.
Direkt vurunca yemiyor. Pas, pas atın harbiden be. Bak. Kanka!
Direğe çarptı kanka, direğe çarptı ya.
Hayır.
Eray al.
Vur ama. Eray bu kaleye aban.
Mouse'u fırlattım. Mouse'u fırlattım yanlışlıkla Sercan. Ananı sikeyim. <laughs> Gel gel bir daha gel gel bir daha manyak gel bir daha.
Güzel. Çok güzel. Çok güzel vurdun oğlum.
Sercan!
Sikeyim. Vur lan. Bir daha vur. Hadi bir daha.
Hayır.
Kanka ne olur hayır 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 hayır.
Space yapmadım.
Kanka hayır hayır hayır. Kanka! Kanka!
Amına koduklarım.
Ee, Sercan.
Ne yaptı lan o? Çok iyi Seco. Ero attın.
Oy!
İşte bu.
Oy!
Sonunda amına koyayım be.
Oğlum Eren oyunu yeni görüyorum. Sizin grafikler ne orası bir çocuğu.
Ananı sikeyim.
Ben yok Eray'da.
Neyini görüyorsun?
Bak. Falsoya bak falsoya. Bak. Çeksene Emir şunları dolu oluyor. Sesim mesim kalmadı benim.
Ellerini de astık. Çek çekeyim ben.
Oy. Başım ağrıyor.
Ezik orospu
Çok
Çok kötü kavga ettik beyler. Çok
Adil'in kafasını kıracağım Adil'in.
fena kavga ettik.
Çok fena kavga ettik. Kullanmayı, top sürmeyi bilmiyor adamı top oynatıyor.
Kanka,
Çok fena kavga ettiler. Çok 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 kanka çok fena kavga ettik.
Kanka mini kadar mini kadar mini kadar mini kadar mini kadar yeteneksiz birini görmedim.
Ee,
Mini kadar.